Eski İstanbul'da kaybolan şey sade bu name değildir. Mahallenin kendisi de kayboldu. Birbirine bu kadar yakın, birbirine o kadar uzak ne çok ev, eşya ve insan. Sokaklarını birlikte adımladığımız dağınık şehrin birbirine komşu hayatları. Bizi bir araya getiren ve ayıran mahalle. Tarihi surlar, çeşme, çarşı ve konak geçmişte hangi mahallenin nirengi noktasıydı?
Mahalleye dair burada başlıyor. Binlerce yıllık tarihi olan şehirde en küçük idari birim olarak karşımıza çıkan ama birçok ortak değerler etrafında toplanmış aileler, İstanbullular ve İstanbul özelinde bu şehrin şimdiye dek birçok kez değişmiş, yıkım görmüş ama yeniden kendini inşa etmiş, ortak değerlerine tekrar sarılmış. Bugün bir dizi film setinden ya da eski bir filmden bir sahnenin nostaljik bir anısı mı, yoksa hala da bu insanlar arasındaki ilişkilerin birliği mi? Mahalleye dair de bu binlerce yıllık geçmişi olan şehrin mahallesine hep birlikte bakacağız.
Binlerce yıllık şehrin nizamı mahallede başladı. Eski fotoğraflarda gördüğümüz mahalle sadece bir idari birim değildi. Çoğu zaman bir ibadethanenin etrafında oluşan, bugünün deyimiyle kamu alanları etrafında gelişen, birbirini tanıyan veya birbirine aşina insanlar arasındaki ilişkiler ağı mahalleyi yarattı. Fetih sonrasında medrese haline getirilen Pantokrator Manastırı, Osmanlı dönemine ait ilk eğitim kurumu olarak bilinir. Medresenin hocalarından anlayışlı, zeki anlamına gelen Zeyrek lakaplı Molla Mehmet Efendi'nin ismiyle anılan Zeyrek Kilise Camii, bugün aynı ismi taşıyan mahallenin nirengi noktasıdır.
Bizans'ta mahalle ile ilgili pek fazla bir bilgimiz yok. Ancak Bizans'ın etrafında bulunan birçok semtte, Suriçi İstanbul'un da birçok yerde manastırın bulunduğu bilgisi var.
İşte bunlardan biri on ikinci yüzyılda İmparatoriçe İrene tarafından inşa ettirilmiş olan Pantokrator Manastırı. Hazreti İsa'nın, Meryem Ana'nın ve Başmelek Mihail'in adına inşa edilmiş kiliselerin bulunduğu büyük bir manastır. Bu manastırın etrafında, bu kamu binalarının etrafında birçok kişi kilisenin vakfiyesinden de anlaşıldığı üzere hayır işleri için burada kurulmuş olan bir hastanede, bir huzur evinde belki de huzur bulmak için buraya geliyorlardı.
İsmini saray anlamına gelen Palation'dan alan Haliç'e Nazır Balat, farklı inançlara sahip İstanbulluların bir arada yaşadığı mahallelerden oluşuyordu. Hemen yanı başındaki Ayvansaray'da Orta Çağ'ın Bizans Sarayı'ndan günümüze ulaşan kalıntılar bugün Tekfur Sarayı olarak bilinir. Balat'ta bulunan sinagoglar, Ermeni, Bulgar ve Rum Ortodoks kiliseleri, Mimar Sinan eseri zarif bir cami, bize geçmişte burada birlikte yaşayan çok kültürlü mahalleleri hatırlatır. Burada oturan bir sanat tarihçisi, belki dünyanın hiçbir yerinde bu çeşitliliği her gün ona hatırlatan başka bir mahalle tanımıyordur.
Mahallenin tüzel kişiliğinin kaybolduğunu, en azından Suriçi İstanbul'un da geçtiğimiz yıllarda ya da on yıllarda mahalle sayılarının azaltıldığının, bazı mahallelerin birleştirildiğinin bir çalışmaları var. Ama mahalle en nihayetinde bir sosyal ilişkiler ağı. En azından sizin de bu konudaki çalışmalarınızda mahallenin kuruluşu ya da mahallenin yapısı hakkında bize neler söylersiniz?
Yani tabii çok boyutlu ve ben hani süreçlerin devam ettiğini düşünenlerdenim. Hani hala devam ediyor, değişiyor. Ee, belki büyüyor hani geçmişe göre. Kent nasıl bir azman hale geldiyse artık mahallelerimiz de öyle küçük e, mahalleler değil. E, daha büyük mahallelere dönüşüyor ama varlığını devam ettiriyor. Ben hani mahallenin yaşadığına inananlardanım. Çok eski bir gelenek. Muhtemelen yerleşik hayata geçtikten sonra yerleşim yerleri büyüdükçe bu şeyler oluşmaya başladı. O yerleşim yerinin içinde küçük bölgeler halinde e, bazı farklılaşmalar oluştu. Herhalde Bizans başkentinde de böyleydi. Maalesef Bizans başkentinde Konstantinopolis'te mahalle nasıldığı çok bilmiyoruz. Çünkü e, onun üzerinden çok şey geçmiş. Zaten Bizans'ın kendi içini de düşünürseniz bin yıllık bir süreçte erken Bizans'la son Bizans arasında çok fark vardı. Kentin nüfusuyla ilgili büyük fark vardı. Ama Bizans başkentinin biraz daha şey olduğunu, Daha türdeş olduğunu söyleyebiliriz. Haliç kıyısında bir takım mahalleler vardı. Ondan haberdarız. İtalyan şehir devletlerinin İstanbul'da yaşayan halkları e, burada bir takım mahallelere sahiptiler. Amalfililer, Pisalılar, işte Venedikliler, Cenovalılar yan yana mahallelerde yaşıyordu.
Cenovalar.
O mahallelerin hemen bitişiğinde bir Müslüman mahallesi vardı.
Müslüman mahallesini tarif eder misiniz?
E şimdi tabii e, Orta Çağ Avrupa'sında böyle bir şey yoktu. Avrupa'nın en batı ucunda İspanya'da, e, Endülüs'te vardı, Osmanlı coğrafyasında vardı, Avrupa'da yoktu. Ama Bizans e, bu anlamda farklıdır. Ötekiyle yaşamaya daha alışıktır ve e, Müslüman tüccarlar için başından itibaren şehirde bir Müslüman mahallesi oldu. Böyle büyük bir komşu yeni bir inanç grubuyla tanışınca onlarla hem ticaret yaptılar, hem e, siyasi ilişkileri oldu, hem e, kültürel ilişkileri oldu. Hani son yıllarda Yeni Kapı kazıları falan da onu gösterdi ki bunlar geliyorlardı kalabalık gruplar halinde. Ama mahalle Unkapanı civarındaydı galiba. O sahile dizilmiş olan İtalyan mahallelerinin sonuncusuydu. Evergetis Manastırı civarında bir yerde bir Müslüman mahallesi vardı. Bir mescit vardı. Zaman zaman açıldı, kapandı. Mahalleyi çok takip edemiyoruz ama mescidi biliyoruz. Çünkü e, o kaynaklarda daha çok bahsediliyor mescitten. bin dört yüz elli üçten sonra, fetihten sonra ise şehir e, çok daha karmaşık bir hale geldi. Çünkü Osmanlı şehrinde her çeşit insan bir arada yaşayabiliyordu.
Yaşıyor.
Ve çok fazla inanç ve e, mezhep şu bu e, işin içerisine girdi. Ve Osmanlı kenti belki geçmiş içinde bize Osmanlı mahallesi Bizans için de bir şeyler anlatıyor olabilir. O yüzden bunu da öğrenmek çok önemli. Osmanlılar'da bir ibadethane ve onun etrafında oluşan bir doku söz konusuydu. Yani bir mahalle mescidi muhakkak etrafında bir mahalleye de sahip idi. Adı üstünde zaten. E, Hadikatül Cevami'de Hüseyin Ayvansaray'ı açık açık mescitleri anlatırken en önemli tanımlama şeyi mahallesi vardır ya da mahallesi yoktur şeklinde. Yani her mescidin bir mahallesi vardı. Dolayısıyla etrafında yaşayanlarla bir odak noktası oluyordu. Ee, Müslüman olmayanlar için bir kilise yahut bir sinagog söz konusuydu ki hakikaten İstanbul'da gördüğünüz her ibadethane etrafında bir mahalleye sahipti. O mahallenin içerisinde e, din adamı mahallenin en önemli şeyi, figürü gibi görülüyor. Ee, birçok şeyden sorumluydu. Mahalleli birbirinden sorumluydu. Malum bunlar sürekli anlatılıyor. Din adamı tabii tabii herkes birbirinden sorumlu.
Birbirine kefil olmaları gerekiyordu değil mi? Yeni mahalleye birinin taşınması <laughs> durumunda.
Tabii tabii herkes birbirinden sorumlu ve bir sıkıntı olduğunda gidip hem mahalledeki komşulara hem mahallenin din adamına soruluyordu.
E, herhalde sosyoekonomik anlamda da sınıfsal ayrışmanın da çizgileri çok net değildi. Yani bir e, bir yüksek rütbeli bir paşanın konağının yakınında e, toplumun farklı e, işte sınıflarına ait ya da sosyoekonomik anlamda daha aşağı sınıflara ait olanların da evleri, daha mütevazı evleri bulunabiliyordu değil mi?
E, değil. E tabii seçkin semtler vardı. Yani Zeyrek, Süleymaniye, e, muhtemelen Sultanahmet ve çevresi, yakın çevresi.
Daha seçkindi. Yani İmparatorluk Sarayı'na ve onun etrafındaki bazı büyük saraylara yakınlık herhalde önemliydi. Ama e, şeyler tabii ki bugüne göre hani çok seçkin semtler, böyle çok özel insanların yaşadığı güvenlikli siteler bilmem neler hayal etmemek gerekiyor. Osmanlı eliti de bütün kente yayılmıştı. Her mahallede işte büyükçe konaklar da vardı. Son devir edebiyatı sayesinde bunu biraz daha biliyoruz. O konak mahallenin bazı şeylerine de sahip çıkmak zorunda kalıyordu. Bazı işleriyle de ilgileniyordu. Yoksullarıyla meşgul oluyordu. Yani bazı açılardan iyi ama bazı açılardan da sürekli birbirini takip eden, kontrol eden meraklı mahalleliler grubu vardı.
Sur içine kapılardan girilir. beşinci yüzyılda Doğu Roma İmparatoru Theodosius tarafından yaptırılmış olan İstanbul surlarının yanı başında daha sonra inşa edilen Bizans Sarayı çevresinde yönetici seçkinlerin yaşadığı mahalleleri barındırıyordu. Asırlar sonra Osmanlı başkentinde hanedan Topkapı Sarayı'ndan Boğaz'a taşınınca yeni sarayın çevresi, Dolmabahçe sırtları, eski İstanbulluların taşındığı yeni bir mahalleye kavuştu.
Mahalle-i Cedide-i Teşvikiye, yani devletin teşvikiyle kurulmuş yeni bir mahalle. on dokuzuncu yüzyılda Dolmabahçe Sarayı'nın inşa edilmesiyle birlikte önce devlet ricalinin ardından da İstanbul'da Osmanlı tebaasının yerleşmesi için teşvik edilmiş yeni bir mahalle. Yeni bir mahalle bugün İstanbul'un modern yüzü diyebileceğimiz önemli bir yerleşim. Alışveriş merkezleriyle, birçok mağazasıyla bugün bir anlamda batılı bir mahalle.
Bugün benim mahallemde birçok kahveci bulunuyor. Sokakları adımlarken yudumladığımız kahve, dünyanın ilk kahvecisine ev sahipliği yapmış şehirde hızla akıp giden zamana ayak uyduran mahalleyi anlatıyor. on dokuzuncu yüzyılda yaygınlaşan mahalle kahvehaneleri, şehrin artan nüfusu ve bu uzun yüzyılda mahalleleri yok eden felaketleri de unutmamalı.
bin sekiz yüz yetmiş yılının beş Haziran sabahında erken saatlerde Yenişehir bölgesinde Feridiye Sokak'ta başlayan yangın kısa sürede büyüdü.
Her daim kalabalık bir nüfusu barındıran İstanbul'da depremler ve yangınlar, şehrin çehresini, mahallenin sınırlarını, sosyal yaşamı ve bazen de idari yapıyı değiştirdi. Büyük Beyoğlu yangını kalabalık bir mahalleden başlayıp önüne kattığı hemen her şeyi on iki koldan yakıp yıkarak İstanbul'da yıkıcı izler bıraktı.
Büyük yangından sonra yeniden imar ve ıslah ile yenilenen bu şehirde yeni mahalleler ortaya çıktı. Genişletilen caddelerle birlikte bugün İstiklal Caddesi olarak bildiğimiz yer eğlence hayatının merkezi oldu. Bugün Beyoğlu denilince bu renkli ve güzel görüntüleri aklımıza getiren aslında büyük bir trajedinin bin sekiz yüz yetmişteki büyük yangının sonunda olup bitenler.
Sefaret saraylarını yakan, yeni meydanlar açan yangın, bugün şehrin en kalabalık caddelerinden birini yarattı. Eski ismiyle Cadde-i Kebir, yani Büyük Cadde, Beyoğlu yangını sonrasında genişletilip yeniden inşa edildi. Bugünün İstiklal Caddesi'nde mağaza, kafe ve pasajlar arasında yürüyenler, yüz elli yıl önce Büyük Beyoğlu yangınında alevlerle mücadele etmek için aynı caddeyi yalın ayak koşan tulumbacıları hatırlıyorlar mıdır? Ben Beyoğlu'na uzak bir mahallede çocukluğumuzun mahallesini mahallenin çocuklarına anlatan ve kendini hala çocuk olarak gören birini biliyorum.
Mahalle ve çocuk ilişkisi üzerinden aslında e, sizinle e, burada bir sohbet gerçekleştirmek istedik. Çok teşekkür ederiz her şeyden önce.
Ben teşekkür ederim.
Burada bu, bu, bu mahalleyi bize anlatır mısınız? Buradaki mahalledeki öykü nedir? Sizin öyküleriniz ve şiirleriniz en nihayetinde insana dokunan çok güzel hatıralar içeriyor. Dolayısıyla bugün bizim konumuzla ilgili mahalleye dair çok önemli bir noktaya değiniyor.
Evet. Ha, bakın tren sesi değil mi? Tren sesini duyuyoruz değil mi arkadaşlar? Çok önemli. Çünkü İstanbul-Bağdat tren yolunun hemen kenarındayız. Ee, İstanbul'un Kadıköy yakasında mahalle kültürünün e, Kadıköy diye bildiğimiz o iskelenin olduğu alandan Bostancı tarafına doğru, iç kesimlere doğru yayılmasının nedeni az önce duyduğumuz tren sesiydi. Ne zaman ki İstanbul-Bağdat tren yolu kuruldu, tren istasyonları inşa edildi. Bu tren istasyonlarının etrafında mahalleler ortaya çıkmaya başladı. Ve biz onlardan birinde Göztepe'deyiz. Şimdi bu bölgeye Göztepe ve Erenköy tren istasyonları arasında ilk konağı Mehmet Münif Paşa yapmış. Mehmet Münif Paşa bin sekiz yüz altmış iki yılında ilk bilim dergisini çıkaran aydın bir insandı. Büyük bir entelektüeldi. Ve konağının bahçesine bir zürafa heykeli koymuş. Bu heykelden dolayı bu bölgenin adı, bu mahallenin adı o yıllarda halk arasında Zürafalı Bahçe'ymiş. Öyle ki Erenköy tren istasyonunda tren durduğunda yolcular makiniste dermiş ki ya dur bekle gidelim şu zürafa heykelini bir görelim. Bu kadar ünlüymüş Zürafalı Bahçe. İşte bu yüzden ben İstanbul Oyuncak Müzesi'nin sokağındaki üç tane sokak lambasını zürafa şeklinde yaptırttım. Yani bu mahallenin tarihine bir saygı sahip çıkmak. Ben burada e, faytonları gördüm. Ben yetmiş yedi yılında Göztepe'ye geldiğimde ki seksenli yılların ilk başlarına, ilk yıllarına kadar devam etti bu gelenek. Yani yaklaşık beş altı yıl faytonlar gördüm üstadım. Faytonlar vardı. Göztepe tren istasyonunda faytonlar. Çünkü Göztepe'li trenden inince evine giderken faytona biner, faytonlarla mahallede evine ulaşırdı. Sonra Caddebostan plajına faytonlarla gidilirdi. Kışın o faytonlar kızaklı olurdu. Kızaklı fayton. Kar yağmış düşünsenize Göztepe'ye ve biz burada kızaklarla e, göz, e, istasyona giden ya da okullara öğrenci taşıyan faytonlar gördük. Yani Göztepe Mahallesi'nin çocukları kırk yıl önce okula servis aracı olarak faytonlarla giderdi. Faytonların arkasına su mataraları, beslenme çantaları asılırdı. Bu gözler bunlar hepsini gördü.
Bugün ben kendi gezilerimde, özellikle Suriçi İstanbul'unda e, sanki mahallenin gerçek sahiplerinin çocuklar olduğunu düşünüyorum. E, Dolayısıyla bu belki bütün mahalleler için geçerli değil. Ancak siz, sizin çocukluğunuzda mahalle nasıldı? Kısmen bahsettiniz ama sizin çocukluğunuz, çocukluğunuzun mahallesi nasıldı?
Çok doğru. Bakın e, mahallenin sahibi çocuklarda sözü çok doğru. Bunun için Mahallenin İstanbul'dan söz ediyorum. Benim çocukluğum ilk Trabzon'da geçti. Trabzon'daki mahalle kültürüyle İstanbul mahalle kültürü birbirine çok yakındı. Birbirinden uzak değildi. Yani benim çocukluğumun geçtiği altmışlı yılların Trabzon'un mahalleleri İstanbul'un Beyoğlu'su gibiydi. Ya da Fatih'in mahalleleri gibiydi. Çünkü Trabzon İstanbul'un bir semti gibiydi. Büyük bir kültür kentiydi Trabzon. Birbirinden kopuk uzak değildi. İstanbul'a ilk geldiğimde Harem İskele Sokağı'nda geçti çocukluğum. İlk taşındığımız gün sokağa çıktım. Annem evi yerleştiriyor. Duvara dayalı beyaz bir bisiklet. Hanım eli kokusu duvardan geliyor, hanım elleri. Hiç duymamışım. Yaklaştım bisiklete doğru. Bembeyaz bir bisiklet. Düşünsene, Taşra'dan, Trabzon'dan gelmiş bir çocuk. Bir bisiklet var karşında. Binmek ister misin diye bir ses. Arkamı bir döndüm. Bisikletin sahibi Ömercik. Ünlü çocuk yıldızı Ömercik. Benim, benim dostumdur benim. Çok yakın canımdır benim Ömer. Ne yazık ki onu da kaybettik şu pandemi sürecinde. Ee, tabii harem demek deniz kıyısında geçen çocukluk demektir. Yani deniz bizim oyun arkadaşımızdı, özellikle yazları. Midye çıkarıp o midyeleri tenekelerde ne bileyim pişirip yemek. Fırınlar mutlaka eksik gramajlı ya da şöyle biraz şekli bozuk ekmekleri, satamayacağı ekmekleri sokağa koydukları masanın üstüne dizerlerdi ki ihtiyacı olanlar alsın diye. Bak cebimizde para yok yine ha. Ne parası? Ve tutup o ekmekleri alıp bostanlıklardan ne bileyim domates almak, salatalık almak. Karacaahmet Mezarlığı'ndaki bütün erik ağaçlarını bilirim, biliyor musun? Epeydir gitmedim yanlarına ama. Ya işte böyle bir çocukluktu. Yani çocuk olmak. Yine nereye geliyoruz? Benim çocukluğum demek ki doğanın içinde geçti. Ağaçlarıyla, meyve ağaçlarıyla ve insan ilişkilerinde çocuk her zaman elde tutulurdu. Mahalle öncelikle ağaçların, çiçeklerin, hayvanların ve çocuklarındır.
Hatıralarımızı biriktirdiğimiz çocukluğumuzun mahallesi elbette değişti. Evler, yüzler ve sokaklar arasında aradığımız eski zaman belki sade bir özlem. Kim bilir, belki Tanpınar haklıdır. Eski İstanbul'da kaybolan nağme mahallenin kendisidir.